İkinci çeyrek büyüme rakamı ise Türk ekonomisinin dinamizmini, üretim gücünü ve dayanıklılığını bir kez daha ispat etmiştir. Ve Türk ekonomisi ikinci çeyrekte reel olarak yüzde yirmi bir virgül yedi büyüyerek dünyada en hızlı büyüyen ikinci ekonomi oldu.
Her şey gül, güllük gülistan. Son zamanlarda milli gelirimiz o yüzde kaç? yirmi küsur artmış. Vay canına ya. Peki de bunu vatandaş hissediyor mu? Gidip çarşı pazara sormak lazım. Sen daha memura verdiğin maaşla bile bir sene önceki farkı kapatamazken şimdi yüzde yirmi, yirmi üç artmışsın, kimin umurunda ya? Bu söylenen rakamlar artık milleti tatmin etmiyor.
Sanayi üretimde yüzde kırk artmış. Peki bir tenakuz söyleyeceğim. İşsizlik neden büyümüş? Yani sanayi üretiminin yüzde kırk büyüdüğü yerde işsizliğin küçülmesi lazım, azalması lazım. İşsizlik de aynı oranda büyümez. Bu tenakuzun bilimsel bir açıklaması yok. Bir açıklaması var. Yalan söylüyorsunuz.
Asıl mesele bu büyümeden nasibini kim alıyor? Yani yoksul halkımızın geniş kitleleri bu bir puanlık büyümeden dahi yararlanabiliyorlar mı? yedi milyon işçi, açlık sınırının altındaki asgari ücretli, dokuz milyon emekli, asgari ücretin altında geliri olan insanlarımız, iki milyon aile, bütün bunlar hepsi bu gelir artışından yararlanıyorlar mı? Hayır. Maalesef yararlanmıyorlar.
Soruşturma dosyasında etmiyorum çünkü soruşturma dosyasında var olan ve yasalara uygun olarak onaylanan imar planlarının büyük bir bölümü Sayın Başbakan'ın talimatıyla yapılmıştır. Bu minval üzere bakanlıktan ve milletvekilliğinden istifa açıklıyorum. Ancak bu milleti ve bu, bu rahatlatmak için Sayın Başbakan'ın istifa etmesi gerektiğine inandığımı ifade ediyor. Yüce milletimize saygılar sunuyorum.
Elinizde ne varsa çıkarın diyorum. Ama bunlar gidiyor alçakça, hayasızca, edepsizce montaj yapıp bunu servis ediyorlar.
Son ses kaydı yayınlandı biliyorsunuz. Hı hı. Oğluyla yaptığı görüşme. Hı hı. O görüşmeyi dinledikten sonra artık ben o kişiye başbakan lafını etmeyeceğim. Şaibeli bir kişidir. Bu ülkede başbakanlık yapamaz. Aldığı oylar helal değildir. Harama ortak olmuştur. Benim gözümde baş çalandır.
Aldığımız bilirkişi raporu net bir şekilde şunu söylüyor. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın o tape kayıtlarının tamamının doğru olduğunu söylüyor. Hiçbir biçimde montaj olmadığını açığa çıkarmış olduk. Yani eğer Japonya'da olmuş olsaydık, Japonya'da olmuş olsaydık harikiri denen işlem Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından yerine getirilirdi diye ifade edeceğim.
Zarrab'ı tanımam etmem. Bende bir para yakalanmadı, öyle bir şey de yok. Benim dosyamda ne varsa hepsi doğrudur. Benim dosyamda ne varsa hem tapeler doğrudur, hem teknik takip doğrudur, hem de benim telefon konuşmalarım A'dan Z'ye kadar doğrudur. Onunki, onlarınkiler yanlış olabilir ama benimkiler doğru dedi. Bu çok çok önemli bir açıklamaydı. Erdoğan Bayraktar bu önemli açıklamayı e, yaptı ve e, benim tapelerim doğrudur dedi.
Taliban'la da bu süreci görüşmek suretiyle nasıl ki Amerika ile bazı görüşmeleri Taliban yaptıysa herhalde Taliban Türkiye ile bu görüşmeleri çok daha rahat yapması lazım. Çünkü Türkiye onun inancıyla alakalı ters bir yanı yok. Ters bir yanı olmadığı için de onlarla bu konuları daha iyi görüşeceğimize, anlaşabileceğimize ihtimal veriyorum. Biz şu anda biliyorsunuz Büyükelçiliğimizi Kabil Havaalanı'nın içerisindeki askeri bölüme taşıdık ve bizim Büyükelçiliğimiz oradaki askeri bölümde bu tür faaliyetlerini sürdürüyor. Ve görüşmelerimizin ilkini de orada Taliban ile ilgili olarak ilk görüşme üç buçuk saat süren bir görüşmeyi Büyükelçiliğimiz nezaretinde orada arkadaşlarımız sürdürdüler. Ve ondan sonraki süreçte de gerekirse burada yine bu tür görüşmeleri yapma fırsatımız olacak. DAEŞ farklı bir örgüt, Taliban farklı bir örgüt.
Onun Taliban'dan farkı nedir ne değildir veyahut da Taliban'la ne gibi bir mücadelenin, savaşın içine girecekler? Onları ben şu anda kestiremem. Ama bildiğim bir şey var ki ortada terör örgütlerinin çatışması var. Bu terör örgütlerinin çatışmasından da Türkiye'nin karlı çıkması veya bir başka ülkenin karlı çıkması diye bir şey düşünülemez. O da terör, o da terör. Böyle bir durum ortada.
Buradan bir kez daha açıklıyorum. Ne AK Parti, ne AK Parti iktidarı hiçbir illegal örgütle, hiçbir terör örgütüyle görüşmez, masaya oturmaz, müzakere yapmaz, bunu böyle biliniz.